Üslü sayılar ünitesinin üçüncü alt başlığındayız. Üslü sayılarda sıralama işlemleri nasıl yapılır? Şimdi e, ilk bilgi kutumuzda diyor ki birden büyük üslü sayılarda sıralama yapılırken tabanlar eşitse üssü küçük olan daha küçüktür diyor. Üssü küçük olan daha küçük. Birden büyük üslü sayılarda yalnız. Şimdi bu ifadeleri küçükten büyüğe doğru sıralayışını bulunuz demiş. Ee, şurada on altı, dört ve iki. Bakın on altı tabanı iki yapılabilen bir sayı. iki üssü kaç şeklinde yazılabilir bu? dört şeklinde yazılır. Üssü ne var? yedi. iki üssü dördü on altının değerini parantez içinde yazdım. Üssün üssü olduğu zaman ne yapıyorduk? Üsler çarpılıyordu. dört kere yedi yirmi sekiz. iki üssü yirmi sekiz yaptı bu. dört üssü yirmi bire bakalım. dört dediğimiz sayı dört üssü yirmi birde dört dediğimiz sayı ikinin ikinci kuvveti şeklinde yazılabilir. Üssü yirmi bir. Üssün üstünde çarpılıyordu yine. yirmi bir ile ikiyi çarparsak kırk iki. Ve iki üssü otuz iki zaten tabanı iki. Şimdi düşünelim. Bu var. Bu var. Bir de iki üssü otuz iki var. Bunları sıralayacağız. Tabanları eşitse üssü küçük olan küçük. Bunlardan en küçük olan hangisi? yirmi sekiz. Yani iki üssü yirmi sekiz en küçük sayımız. Sonra iki üssü otuz iki var. Sonra iki üssü kırk iki var. iki üssü yirmi sekiz dediğimiz sayı on altı üssü yedi idi. Kendi sıralamalarını yerlerine yazalım ve bulalım. iki üssü otuz iki zaten kendisiydi. iki üssü kırk iki dediğimiz sayı da dört üssü yirmi birdi. Bu şekilde ne yapmış olduk? Sıralamış olduk. Tabanları eşitse üssü küçük olan daha küçük oluyor. Tabanlar eşit değilse de eşitlenebilir mi diye de kontrol ediyoruz. O şekilde bakıyoruz. İkinci bilgi kutumuzda diyor ki birden büyük üslü sayılarda sıralama yapılırken üsler eşitse tabanı küçük olan daha küçüktür diyor. Tabanı küçük olan daha küçük. Şimdi yirmi beş, yedi, iki, kırk dokuz bunların tabanları e, ne olmuyor? Aynı yapılamıyor. Yani kırk dokuza yedi yapılabiliyor ama hepsi aynı anda sıralanamıyor. Üslerini eşitleyebilir miyim diye bakıyorum. yirmi beş dediğimiz sayıyı nasıl yazarız? beşin ikinci kuvvet şeklinde yazarız. Üstünde ne var? on var. Üstün üstünde çarpı, bunlar çarpılıyordu. iki kere on, yirmi. Bu beş üssü yirmi yaptı. yedi üssü yirmi zaten taban e, üssü, taban en tabanda zaten, e, üssü de yirmi zaten. iki üssü yirmi de aynı şekilde. kırk dokuzu yapalım. kırk dokuz yedinin ikinci kuvvet şeklinde yazılır. Üssü on. Üssün üstünde çarpıldığı yedi üssü ne yaptı?
iki kere on yirmi yaptı. Şimdi bunları e, sıralayalım artık. Büyükten küçüğe doğru diyor. En büyük olanı bakacağız. Üstler eşitlendi. Tabanı büyük olan daha büyük olacak. Şurada yedi üssü yirmi, bu da yedi üssü yirmi. Bu ikisi aynı sayılar. Dolayısıyla o zaman ne yapacağız? yedi üssü yirmi eşit neye? kırk dokuz üssü ona. Bu şekilde e, kırk dokuz üssü on, yedi üssü yirmi idi. Bu ikisi birbirine eşit sayılarmış. Bunlar en büyük. Tabanı yedi olduğu için. Sonra ne gelecek? beş gelecek. beş üssü yirmi dediğimiz sayı neydi? yirmi beş üssü ondu. Bu da büyük. Neden? Geriye sadece iki üssü yirmi kaldı. iki üssü yirmiden şeklinde sıralamamızı yapmış olduk. Evet, aşağıda verilen sayılardan hangisi diğerlerine göre daha küçüktür diyor. Burada önemli bir e, demek ki durum söz konusu. Üsler eşitse diyor, e, tabanı küçük olan daha küçüktür diyordu. Ancak üssü negatif. Önceki tanımlarımızda birden büyük sayılar için geçerliydi. Bu sayıların hepsine baktığımız zaman bu sayılar birden küçük olan sayılar. Şu A ve B seçeneklerini ilk inceleyelim. Sonra bir genel kural çıkartalım buradan. iki üssü eksi üç dediğimiz sayı bir bölü iki üssü artı üç şeklinde yazılabiliyor idi. Bu da bir bölü ikinin üçüncü kuvveti sekiz olduğu için bu bir bölü sekiz eşit. üç üssü üçe inceleyelim. üç üssü eksi üç. bir bölü üç üssü artı üç şeklinde yazılır. üçün üçüncü kuvveti de yirmi yedi olduğu için bir bölü yirmi yedi. Şimdi şu ikisini karşılaştıralım. Acaba bunlardan hangisi daha büyük, hangisi daha küçük? Payları eşit bunların. Payları eşit olan kesirlerden paydası büyük olan daha küçük olacaktı. Yani bir bölü yirmi yedi. Yani dolayısıyla şu daha küçük. Bu bundan daha küçükse o zaman bu da daha küçük. Çünkü e, bunların hepsinin payları bir, payda ise büyümüş olacak. bir bölü altmış dört olacak. Bu bir bölü yüz yirmi beş olacak bu sayı. Dolayısıyla e, en küçük olan da D seçeneği olacak. Üstü negatif olduğu zaman da buna dikkat ediyoruz. Olduğuna göre aşağıdaki hangisi doğrudur diyor sorumuzda. iki üssü yüz diyor. Bunu böylece bırakalım. Bunda herhangi bir şey yapmayacağız. Y'yi inceleyelim. Y dediğimiz sayı eksi dördün ellinci kuvveti. İşaret ne bunun? İlk önce ona bakalım. Bunun işareti pozitif çıkacak. Çünkü üssü çift sayı. E, pozitif bir sayı. dördü ikinin ikinci kuvvet şeklinde yazıyorum. Sonuç pozitif olduğu için işaretini yazmadım. Üzeri elli dedim. Üssün üstünü çarptım. iki üssü yüz.
Y dediğimiz sayı iki üssü yüz. X de Y'nin eşit olduğunu gördük buradan. Z'yi inceleyelim. Z'nin işareti ne olacaktır? Z'nin işareti taban negatif, üssü tek sayı olduğu için sonuç eksi çıkacaktır. Bu ikisi pozitif, bu negatif olduğu için değerini hesaplamama gerek yok. En küçük Z olacak zaten. Z küçük olacak, X ve Y birbirine eşit olacak. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği oluyor. Evet, bir başka sorumuz var. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Yine sıralama sorusu. A şıkkını inceleyelim. İlk önce işaretine karar verelim. Parantezin içinde çift kuvvet var. İşareti ilgilendirmiyor. Buranın içine çıkacak parantezin içi negatif çıkacak. Negatifin tek kuvveti A'nın cevabı eksi. B'yi inceleyelim. Sıfırıncı kuvvet bir yapacak ama iki ilgilendiriyor. Eksi kalacak, parantezin içinde eksi var. Negatifin çift kuvveti sonuç pozitif çıkacak. Evet, tek kuvvet var. Negatif bir sayının tek kuvveti var. Parantezin içi, e, gerçi bu tek kuvvet zaten işareti ilgilendirmiyor. Sadece beşi ilgilendiriyor. Parantez içi negatif. Negatifin tek kuvveti olduğu için sonuç negatif. B demek ki bunlardan en büyük olacak. B en büyük olmayanlar e, gitsin. Şu iki seçeneği eleyebiliriz. Şimdi A'nın değerini hesaplayalım. Bunun sonucu negatif çıkacağı için işareti attım. birin üstün üstü çarpıldı. on ikinci kuvveti, bu da bir yapar. Sonuç neydi? Negatifti. Eksi bir. A'nın değeri eksi bir. Şimdi C'nin değerine bakacağız. C'nin değeri de e, sonuç negatifti zaten. Üstün üstü çarpılacağı için beşin eksi bir ile eksi birin çarpımı artı bir yapar. Eksi beşin birin, birinci kuvveti, bu da eksi beş yapar. A ile C arasında sıralama yapacak olursak C buradan ne olacak? En küçük olacak. C küçüktür A, o da küçüktür. B, B en büyük olacak. Doğru cevabımız C seçeneği oluyor.